Öncelikle herkese merhaba. Aksaray çekimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Cansu Hanım yanımızda. Cansu Hanım merhabalar. Sizleri çok kısa tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Cansu Altan. Sevgi Spor Giyim ve Ayakkabı mağazasının sorumlusuyum.
Çok güzel. Peki Cansu Hanım, burada ne gibi hizmetler sunuyorsunuz müşterilerinize?
Mağazamızda çocuk, kadın ve erkek reyonlarımız bulunmaktadır. Çeşitli ürünlerimiz var. Sporundan tutun topuklu ayakkabısına vesairesine kadar. Çanta modellerimiz aynı şekilde. Spor giyim adına da ufaktan başlangıç yapmış bulunmaktayız. Sezon geçişi olduğu için elimizde şu anlık spor ürünlerimizin çeşitleri daha fazla. Ağırlığı buna verdik. İlerleyen zamanlarda kışlık giyim, kıyafet, ayakkabı ürünlerine de gireceğiz inşallah.
Ya aslında baktığınız zaman hem yaz hem kış olaraktan çalışıyorsunuz ve müşteri odaklı, değil mi?
Tabii ki öyle. Müşterilerimiz için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. İstekler doğrultusunda ilerliyoruz daha çok.
Çok güzel. Peki biliyorsunuz ki sektörde yalnız değilsiniz. Sizleri rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir?
Bizleri rakiplerimizden ayıran özellikler güler yüzlü olmamız, her zaman müşteriyle daimi ilgi alanımızda bulunması. En basiti kişiye özel istekleri yerine getirmek için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Bize sosyal medya hesaplarımızdan da ulaşabilirler. sevgi-ayakkabıcım.com'dan. Ayrıca Facebook hesabımız var Sevgi Ayakkabı olarak. Oralardan ulaşabilirler bize. Kaliteli ve uygun fiyat için Sevgi Ayakkabı'ya bekliyoruz herkesi.
Teşekkür ederiz, programımıza renk kattınız Cansu Hanım. Çok sağ olun.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet efendim, sizler de kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız hepinizi bekliyoruz.